Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomda sizlere Satürn şöhreti rolü nasıl alınır onu göstereceğim. Gayet basit. Ayrıca bu videoda da çekiliş var zaten. Onu da hemen göstereceğim. O zaman hemen anlatmaya geçeyim. Evet, önce gör-, gördüğünüz gibi buradan aşağıda koyduğum, aşağıda sabitlediğim yorumdan e, Discord sunucuma gelmeniz lazım. Tabii ki orada önce verdiğim şartları yaparak tabii ki. Buradan tamamla diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yerler geliyor. Gördüğünüz gibi. Öncelikle buradan Brawl Pass Plus çekilişi var. Buradan Brawl Pass Plus çekilişine katılabilirsiniz. Sadece şuradaki konfetiye basmanız yeterli oluyor. Bunun için de Brawl Pass Plus rolünüz olması tabii ki lazım. Şimdi geldik asıl yere. Şimdi buradan ben nasıl alacağım peki Brawl Pass Plus rolümü diyeceksiniz. Tabii ki yapacağınız şey, abone olduğum kanalına geleceksiniz ve buraya yapıştıracağınız şey, evet şimdi buraya geldikten sonra yapacağınız şey ve o videomdan, yani Satürn şöhreti videomdan geldiğinize dair buraya S S atacaksınız. Aşağısında da Satürn şöhreti yazacaksınız yani. Ondan sonraki oradaki yöneticiler size Satürn şöhretini verecek. Ben size örnek göstereyim bir tane. Şimdi örneğin videoya girdim gördüğünüz gibi. Buradan kanala abone oldunuz ve videoyu beğendiniz. Ondan sonra burada Satürn şöhreti videosu olduğunun yazısı çıkacak yani, bakın dediğim gibi. Ondan sonra geleceksiniz, buraya S S'i atacaksınız. Ondan sonra diyeceksiniz ki Satürn şöhreti rolünü istiyorum diyeceksiniz ve hemen admin gelecek. Örnek veriyorum. S S attım diyelim. Ekran görüntüsü yani abone olduğunuza dair ve Satürn şöhreti diyorum. Şöhreti yazıyorum altına da. Zaten videoda Satürn şöhreti olduğu için bir sıkıntı yok. Bakın abone olmalı falan filan diye burada yazıyor zaten. Hemen ondan sonra geliyorsunuz birkaç dakika sonra zaten adminler veya ben veya yöneticiler siz zaten gelip Satürn rolünüzü veriyor. Gördüğünüz gibi gayet basit yani. Şöyle kendi rolüme tıklarsam gördüğünüz gibi Satürn şöhreti rolüm var. Şöyle nokta koyuyorum. Şuraya yazalım. Şuraya S A yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi Satürn şöhreti rolümüz de buradan gelmiş. E, bu video bu kadardı. Size Satürn şöhreti rolünü almak istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atıp sonra sunucuya gelip abone olun kanalına video ile beraber S S atın. Altına da Satürn şöhreti yazın. Rolünüz hemen size verilecektir diyelim. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çekilişe de katılmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.